Endüstri mühendisliği aslında çok geniş çaplı bir bölüm. Yani hani ne desem yalan olur. <laughs> Sadece yani bizim okulumuzda işte üretim dersleri aldım ben, yönetim dersleri aldım, finans dersleri aldım. Yani aslında her alandan küçük küçük bilgileri olarak mezun oluyorsunuz. Zaten ondan sonrasında da bu biraz hani işte ne alanda çalışmalıyım'a götürüyor. Yani her alanda çalışabilirsiniz aslında endüstri mühendisliği olarak. Sadece işte hangi alanda çalışmalıyımı kendi belki kişilik özelliklerine göre, kendi yönelimlerine göre emin olmak gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlarımdan örnek verecek olursam satış alanında, işte ben satış alanında çalışıyorum şu anda. Pazarlama alanında çalışan arkadaşlarım var. Modada çalışan arkadaşlarım var işte dergilerde. Yani hani farklı sektörlerde, lojistikte çalışan arkadaşım var. Farklı sektörler ve farklı iş alanlarında, yani o sektörler içindeki farklı fonksiyonlarda çalışan çok fazla insan var. O yüzden hani endüstri mühendisi şu işi yapar diye kısıtlamam imkansız. Endüstri mühendisleri ne yapmak istiyorlarsa onu yaparlar <laughs> daha çok.